Eski İstanbul Barosu Başkanı Turgut Kazan, AKP'li milletvekilleri tarafından meclise sunulan kanun teklifine ilişkin olarak önerilen değişiklikle Cumhuriyetimizin Cumhuriyet Savcılığına son veriyorlar uyarısında bulundu. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz? Söylediği şey şu. Yeni bir kanun tasarısı sunuldu. Buna göre savcılar bir konuda soruşturma başlatmak isterse başsavcı onu engelleyebilecek. O şehrin başsavcısı onu engelleyebilecek. Bu ne demek? Yani hakim güçlerin, iktidarda olanların, devletin ve derin devletin istemediği bir soruşturma yapılacak olursa buna izin verilmeyecek. Başsavcı müdahale edecek ve soruşturma orada bitecek. Hani herkes der ya, Sedat Peker gibiler bir şey söylediğinde savcılar nerede? Savcılar neden harekete geçmiyor? Hani Cumhuriyet savcıları vardı, neden? Böyle bir ihbar var, böyle bir bilgi veriyor bir adam. Böyle bir durum var. Neden savcılar hemen olayı incelemez? Yok mu bir tane yürekli savcı şu konuyu incelesin denirdi ya hani. Şimdi artık o da mümkün olmayacak. Bir savcı araştırmaya kalkarsa başsavcı tarafından engellenecek, olup bitecek. Türkiye'de diyelim ki 4-5 bin savcı var. Ben tam sayıyı bilmiyorum, yaklaşık söylüyorum. 80 ilde 80 tane, 81 ilde 81 tane başsavcı var. İlçelerde var mı bilmiyorum. İlçelerde başsavcı oluyor mu bilmiyorum. Eğer oluyorsa onları da katmak lazım içine. İşte şu kadar başsavcı var. Artık kaç taneyse sayısı. O başsavcıları kendi adamlarından seçtikleri zaman mesele bitti yani. Artık sayısı kaç tane? Diyelim ki 100 tane. 100 tane başsavcı seçtikleri zaman kendilerinin aleyhinde olabilecek soruşturmaları durduracak zihniyete sahip.
Başsavcıları bulduklarında, onları o makama getirdiklerinde artık onların aleyhinde hiçbir soruşturma yapılamayacak. Türkiye'ye müstahak. Bu millete müstahaktır. Millet kusura bakmasın. Bu millete müstahaktır. Ben 6-7 yıldan beri Türkiye diktatörlüğe götürülüyor diye diye boğazımda hal kalmadı. Dilimde tüy bitti. Anlatamadım. Bir sürü olaylar yaşadım. Sırf bunu anlatabilmek için ben bu millete, ben ve benim gibiler anlatamadık, anlatamadık. Türkiye diktatörlüğe götürüldü, artık iş bitti, diktatörlük kuruldu. 6-7 sene evvel diktatörlüğe götürülüyor demiştim. Artık kuruldu. Polis size zulmetse polisi mahkemeye veremiyorsunuz. Ananıza küfretse mahkemeye veremezsiniz. Savcı ile engelliyorlar. Savcı diyor ki şöyle oldu, böyle oldu, mahkemeye gerek yok diyor. Polis hiç mahkemelik olmuyor. O kadar adam dövüyor, mahkemelik olmuyor. O kadar insana küfrediyor, mahkemelik olmuyor. Savcı tarafından korunuyor. Vali tarafından korunuyor. Siz ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Allah belanı versin demekten başka bir şey elinizden gelmiyor. Ancak Allah belanı versin diyorsun. Ancak Ya Rabbi sen benim intikamımı al diyorsun. Devlet adaleti gerçekleştirmiyor. Yapan polisse yanına kar kalıyor. Elinizde adli tıp raporu var. Polis vurmuş. Adli tıp raporu var. Video var. Şahit var. Bunlarla gidiyorsun savcıya. Savcı olayı örtbas ediyor, kapatıyor. Mahkemeye gerek yok diyor. Bir şeyler uyduruyor ve mahkeme açılmıyor. Ne yapacaksınız? Kafanızı nereye vuracaksınız? Lanet olsun adaletinize. Lanet olsun.
Şimdi bir de bununla engelliyorlar. Diyelim ki bir savcı onların istemediği bir soruşturmayı başlatacak. Vicdanlı bir savcıya rastladınız. Kaldıysa diyelim ki öyle bir adama rastladınız. Mahkemeyi başlatacak, başsavcı engelliyor bu sefer de. Yani birkaç tane şey koydular. Ne derler ona? Sigorta diyelim, sigorta. Birkaç tane barikat, birkaç tane sigorta. Savcı bir barikat. Mahkeme açamıyorsunuz siz. Savcı bir barikat. Vali bir barikat. Polisi koruyor. Şimdi de başsavcı. Bu dediğim basit olaylarda. Daha büyük olaylarda. Şimdi mesela Sedat Peker önemli şeyler söylüyor. Gerçekse de yalansa da ortaya çıkartılması lazım. Diyelim ki bir savcı yeter artık dedi. Ben boşuna mı savcı oldum dedi. Her şeyi göze aldı. Meslekten ihraç edilmeyi de göze aldı. Soruşturma başlatacağım dedi. Sedat Peker'in verdiği isimlerle ilgili. Soruşturma yapalım, ortaya çıksın dedi. Bunu başsavcı engelleyecek. Bakın neden bu yasa tasarısı bugünlerde meclise sunuldu? Bugünlerde ne konuşuyor Türkiye? Sedat Peker'in iddialarını konuşuyor değil mi? Hemen önlemini alıyorlar hemen. Hemen. Bir savcı olur ya, böyle bir iş yapmaya kalkarsa hemen başsavcı, zaten kendi adamları başsavcılar. Yani 4-5 bin savcıya, 5-6 bin savcıya icabında sözü geçmiyor. İcabında içinden 5-6 tane laf anlamayan adam çıkabilir. Ama 100 tane başsavcıyı hallediyor. Başsavcı o makamını korumak için dediklerini yapıyor. Zaten kendi adamları oluyor ekseriyetle. Ve makamını da korumak için dediklerini yapmak zorunda. Deme, onların dediğini yapmasın da görsün. Ertesi gün görevden alınıyor mu, alınmıyor mu? Bu şekilde bir düzen kurdular. Şimdi Turgut Kazan'ın söylediği şey doğru. Yani Cumhuriyet Savcısıydı bunların adı. Gidin adliyelere öyle yazar. Savcıların kapısında Cumhuriyet Savcısı yazar. Yani Cumhuriyet adına, devlet adına soruşturma yapıyor savcı demektir onun manası.
Yani hükümet adına değil, hükümetin savcısı değil. Başsavcının da emrinde değil. Savcı özgürdür güya. Güya. Şimdiye kadar bu yasa yoktu. Yine savcılar özgür değildi. Savcılar yine güçlülerin, istihbaratın, emniyetin, hükümetin dediğinin dışına çıksın da görsün gününü. Yine özgür değillerdi ama şimdi alenen bu yasalaşırsa, bu yasa tasarısı kanunlaşırsa o zaman daha aleni bir şekilde başsavcı diyecek ki senin açmaya çalıştığın, açtığın bu soruşturmayı iptal ediyorum. Neden? Çünkü hükümet istemiyor, böyle bir konunun konuşulmasını istemiyor. Ya da filan parti, devlette güçlü olan parti. Hangi parti ise o istemiyor. Oradan telefon gelecek, bunu bitir, bu soruşturmayı kapat. Ve kapanacak. Hani Cumhuriyet Savcısıydı? Güçlülerin savcısı. Artık o kapılardaki Cumhuriyet Savcısını değiştirmek lazım. O yazıyı değiştirmek lazım. Cumhuriyet Savcısı değil, güçlülerin savcısı. Başsavcının emrindeki savcı demek lazım. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Bu millete müstahaktır. Bu millet susmaya devam etsin böyle. Kademe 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 çemberi daraltıyorlar, daraltıyorlar, daraltıyorlar. Her gün daha diktatörce, her gün daha diktatörce uygulamalar. Millet konuşmadıkça bu daha devam edecek. Padişahlık kurdular yani. Padişahlık. Yani onları kimse eleştiremez. Allah mısın ya sen? Allah mısın seni kimse eleştiremiyor yani. Siz Allah'ın kitabını eleştiriyorsunuz. Kur'an'ı eleştiriyor. Kur'an'ı rafa kaldırıyorsunuz. Kur'an bu çağa uygun olmaz diyorsunuz. Ve insanlar sizi eleştiremiyor, öyle mi? Siz Allah'ı ve Allah'ın kitabını eleştiriyorsunuz. Ama insanlar sizi eleştiremeyecek. Öyle mi? Evet öyle diyorlar. Millet de buna susuyor. Müstahakımızı bulmuşuz yani.